Gölümüzde, göl bizim göl çamur alttan kaynama yapıyor. Yani kendinden adam yüzemiyor, şey var, yılan var, bilen girilmiyor, evet. O şey, o şey, kamış var ya, kamış, o kamışlar şey yapıyor. O rüzgar bunu buraya sağa geliyor, sola geliyor, şey yapıyor. Oynuyor yani. He, oynuyor, evet.
Biz babalarımız, dedelerimizden ta evvel evvelisinden var. O aya babam aktardı şu tarafa. O tarafa ırmağa iniyordu. Oradan balık geliyordu. Balık tutuluyorlardı. Şimdi göl pis, temizlenecek ki. Gölde şey edilecek hal yok. Temizlenecek bunu. Göl olması için efendime söyleyeyim. Turistlere böyle şey etmesi için bir şey olacak. Bunun ne şey özelliği var ki? Bunlar kıyılarında oluyor onların. Kıyılar yuha yerlerinde oluyor ama rüzgar esti miydi ki bir tarafa gidiyor, yani gidiyor, bu yana gidiyor yani.